Merhaba sevgili Umut-Sen takipçileri. Bugün BBC grevinin 15. gününde kazanımla sonuçlandığını sevinçle duyuruyor ve bu kazanım sürecinin ve grev sürecinin nasıl geçtiğini konuşmak üzere Türkiye Gazeteciler Sendikası Genel Sekreteri Mustafa Kaleli ile beraberiz. Nasılsınız?
İyiyim, sizi sormalı.
Biz de iyiyiz, teşekkürler. Mustafa Bey, ben öncelikle şunu sormak istiyorum size. Gerçekten çok güzel sonuçlandı, çok güzel kazanımlarla sonuçlandı grev ama greve çıkmadan önce çalışma koşulları nasıldı BBC'de diye sorsam.
Türkiye'deki çalışanların önemli bir kısmı son aylardaki devalüasyon, artık bunun ismini öyle koymuyorlar ama biz söyleyelim, devalüasyon karşısında mağdur oldu. Yani Türk lirası değer kaybetti ve tüm temel ihtiyaçlara çok ciddi zamlar geldi. Yani elektrikten doğalgaza, temel gıda maddelerinden işte okul ücretlerine kadar, taksi ücretlerine kadar her şeye zam geldi. Ama TL maaş alan çalışanlar için tabii bu büyük bir fakirleşme. 5 bin lirada maaş alsa insan, 10 bin lirada, 20 bin lirada bu fakirleşmeden nasibini alıyor. Bizim üyelerimiz de nasibini alıyor. Biz tabii toplu sözleşmelerle daha iyi koşullara getirmeye çalışıyoruz üyelerimizi. BBC'de o iş yerlerimizden bir tanesiydi. Biz Ağustos ayında başladık toplu sözleşme görüşmelerine. Henüz her şey bu kadar kötü değildi ekonomik olarak. Ama orada bile zaten başlangıçta zorlanmıştık. Çünkü işverenin uzlaşmaya çok da gönüllü olmayan bir tavrı vardı ve bize %10 zam teklif ettiler. Biz bunun gerçekçi olmadığını söyledik tabii. Yani %10 zam Türkiye koşullarında insanların kayıplarını telafi etmiyor. Çok çetin ve aylar süren pazarlıklar yaptık ta ki Aralık ayına gelene kadar. Aralık ayında Londra tarafı %20'ye çıktı. Bu arada Türk lirası daha da değer kaybetmişti.
Evet.
Biz dedik ki bu %10 kayıpları telafi etmeyecek. Dolayısıyla bize grevden başka bir seçenek bırakmıyorsunuz. Arkadaşlarımızla istişare ettik ve greve çıktık. 15 gün İstanbul'un en soğuk 15 gününe denk geldi maalesef. Gerçekten çok çetin şartlarda sokakta sabah 10'dan akşam 5'e kadar 2 derece, 1 derece, eksi 1, eksi 2 derece arasında gidip gelen hava koşullarında 15 gün boyunca grev yaptık ve bu arada bir yandan da pazarlıklar sürdü.
Hı hı.
Londra tarafının yeni teklifleri oldu. Biz tabii sendika yöneticileri, avukatlar devamlı bir müzakere, pazarlık halindeyiz. Ve yükseldi, yükseldi, yükseldi. En son dün gece %32'ye çıktılar ve talep ettiğimiz yan hakları da vererek işte yemek yardımının, yemek parasının yükseltilmesi, gözlük yardımı, aileleri de kapsayacak şekilde özel sağlık sigortası verilmesi gibi ve dün gece imzayı attık. Bugün de takip etmişsinizdir. Bir törenle, bir bayram havasında grevimizi kazanımla, zaferle sonuçlandırdık.
Evet, takip ettik. Çok da neşeli gözüküyordunuz. Çok da haklı bir neşe bu. Bu arada tabii bu kazanımların hepsi aslında izleyen tüm diğer iş kollarında, çalışma koşullarından memnun olmayan binlerce, milyonlarca işçiyi de cesaretlendiriyor. Bunun için ayrıca teşekkür etmek gerek belki de bu greve. Ben biraz şeyi de sormak istiyorum size. Evet, çok soğuktu ve çok zor şartlarda geçiyor genelde kış aylarında direnişler ve grevler. Biz de Umut-Sen olarak şahidiz ve hatta parçası oluyoruz çoğu zaman. Ama bu 15 günde eminim çok sıcak hissettirecek anlar da yaşanmıştır. Bu 15 gün nasıl geçti genel olarak? İşçiler fiziksel şartlarının zorluğu yanında ne gibi öğrenme süreçleri yaşadılar diye sorsam.
Sizin sorunuza başlarken söylediğiniz şeye altını çizelim. Tamamen katılıyorum. Aslında Türkiye'de çalışanlar ne istiyorsa BBC çalışanları da onu istiyordu. Yani adil bir ücret artışı. Bu TL'nin değer kaybı karşısında zararlarımızın tazmin edilmesi.
Hı hı.
Bu mesele. Yani biz adil bir ücret istiyoruz. Yoksa yani gerçekçi olmayan afaki uçuk şeyler istemiyorduk. Bunun haklılığını biliyorduk bir kere greve çıkarken. Yani talep ettiğimiz şey son derece makul ve işveren tarafının bize yaptığı teklifse son derece yani gayri ciddi demeyelim ama gerçeklikten kopuktu.
Hı.
Türkiye gerçekliğinden kopuktu. Grevin ilk günleri tabii biz de acemiydik. 2009'dan beri Türkiye'de medya alanında grev yapılmıyordu. En son grevi yine biz ATV Sabah grevini yapmıştık ama biz bu sendikanın yeni kuşak yöneticileriyiz.
Hı hı.
ATV Sabah grevini sadece uzaktan destekliyorduk. O zamanlar gazeteci olarak, gazetecilik öğrencisi olarak oradaydık. Şimdi çok genç bir yönetim kuşağı olarak bizim de grev deneyimimiz yoktu.
Hı.
BBC'deki arkadaşlarım da yoktu ama şunu biliyorduk. Bir tek şeye inanıyorduk. Birbirini tutan bir çalışan grubu ve güvendikleri bir sendika varsa sonuna kadar gidebiliriz. Bunu biliyorduk. Her şeyi hesapladık tabii. Bu grev ne kadar sürer?
Hı hı.
Kaç gün? Ne kadar dayanabiliriz? Zaman, emek, para, uluslararası dayanışma, kendi iç motivasyonumuz, psikolojimiz. Hepsini ölçtük, tarttık, biçtik. Dedik ki evet biz sonuna kadar gideriz. Çünkü birbirini gerçekten tutan, birbirine güvenen ve sendikasına güvenen çok özel bir çalışan grubuyla, herkese örnek olacak bir çalışan grubuyla beraberdik. Ve işte 15 günün sonunda onların sayesinde Türkiye'deki diğer sektörleri, diğer çalışanlara da örnek olabilecek bir zafer kazandık.
Hı hı. Evet, gerçekten o enerji de aslında yansıyordu sosyal medyadan. O anlamda çok da kısa sürede bu arada kazanmış bir grev. Yani çok uzun süren grevler de olabiliyor. O anlamıyla evet, en soğuk günler ama neyse ki kısa sürmüş oldu. Ben şunu da sormak istiyorum size. Genel olarak gazetecilerin, daha doğrusu basın emekçilerinin çalışma şartları nasıl? Yani şöyle bir güvencesizlik olduğunu zaten biliyoruz. Gazetecilik yapmaya çalışırken bin bir türlü baskıya ve kolluk şiddetine maruz kalan gazetecileri de biliyoruz. Hem biraz bunları açalım istiyorum aslında. Hani Türkiye Gazeteciler Sendikası tüm bunlarla nasıl, bunlara dair nasıl bir program var, nasıl süreçler yürütüyor? Hem bu devlet tarafındaki baskı hem de aslında çalışma koşulları nasıl? Yani BBC'de evet, gerçekten çok düşük bir zam teklif edilmiş ve bir grev olabildi. Bu mesela diğer basın kuruluşlarındaki basın emekçileri için nasıl ilerliyor, nasıl şartlarda çalışılıyor, ne kadar güvenceli çalışılabiliyor diye sorsam.
Yani izleyenler belki inanmayacaklar ama Türkiye'de çalışma koşullarının en kötü olduğu sektörlerden bir tanesi medya. Biliyorum dışarıdan bakınca böyle ışıltılı, parıltılı görülüyor.
Hı hı.
İşte spot ışıklarının altında televizyona işte beyefendiler, hanımefendiler çıkıyor güzel kıyafetler ve makyajla. O ışıltılı dünyada zannediliyor ki gazeteciler iyi bir hayat yaşıyor. Öyle değil. Gerçekten değil. Birçok medya kuruluşunda maaşlar asgari ücret ya da asgari ücretin hemen üzerinde.
Hı hı.
Bu Türkiye'nin medya gerçeği. Yani 4500-5000 liralardan bahsediyoruz. O da yeni oldu asgari ücretin yükselmesi sayesinde.
Evet, evet.
İki, müthiş bir işsizlik var. %36 civarında ve işsizliğin en yüksek olduğu sektörlerden bir tanesi medya iş kolu.
Hı hı.
Bu işsizlik ne yaratıyor? Güvencesizlik. Yani patron diyor ki kardeşim 4500 lirayı kabul etmiyor musun? Tamam, kapı orada.
Hı
Ben senin yerine işe alacak daha işte başka 10 bin tane daha insan var, onları alırım. Bu güvencesizlik insanları kendisini güçsüz hissettiriyor. Devamlı bir kaygı duyuyorsunuz. Acaba işimden olur muyum diye. Üç, belki en önemlisi gazeteciliğe düşman bir iklimdeyiz.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan gazeteciliği boğmak için gazetecilere savaş açmış durumda.
Evet.
Hiçbir şekilde demokrasiye inandığını düşünmüyorum. Farklı fikirlere, farklı görüşlere asla tahammül etmiyor. Ve gazetecileri farklı enstrümanlarla, şimdi izleyicileri sıkmayayım ama herkes biliyor bunu. Yani RTÜK cezaları, basın ilan kurumunun ilan kesmeleri, sokakta fiziksel saldırılar, yargılamalar, gözaltılar, tutuklamalar, hapis, tehdit. Bu araçların, bu enstrümanın hepsini kullanarak Türkiye'de gazeteciliği boğmaya, gazetecileri itibarsızlaştırmaya çalışan da bir otoriter rejim var.
Hı hı.
Şimdi bunların hepsi içerisinde biz gazetecileri hem bu ceberrut iktidardan korumaya çalışıyoruz, hem de onların insanca bir yaşama kavuşması için ekonomik mücadele veriyoruz. Normalde sendikalar diğer sektörde şunu yapar. İşte zam, fazla mesai, yemekhanede çıkan yemeğin kalitesi. Biz bunları yapıyoruz. Bir de bunun üzerine otoriter iktidarla mücadele ediyoruz. Her gün Çağlayan Adliyesi'ndeyiz. Her gün meslektaşlarımızın davası var. Şimdi bu koşulları değiştirmek için gazeteciler bir araya geliyorlar.
Hı hı.
Ama bizim küçük başarı hikayelerine ihtiyacımız var daha motive olabilmek için.
Evet.
BBC işte bunu başardı. Uzun bir aradan sonra ilk kez gazeteciler gördü ki bir araya gelirsek, birbirimizi tutarsak, birbirimize inanırsak, güvenirsek ve kararlı biçimde mücadele edersek korkmadan hakkımızı alabiliyoruz.
Hı hı.
Bu bakımdan da BBC grevi hem diğer gazetecilere hem de diğer tüm sektörlere örnek oldu. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz.
Evet, evet. Kesinlikle çok doğru. Aslında benim sorularım bu kadar ama sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa alabiliriz.
Var, olmaz olur mu? Şimdi biz sendikacı olduğumuz için artık <laughs> yani konuşmaktan hiç bıkmıyoruz.
<chuckles>
Çünkü zaten işimiz insanları ikna etmek. İzleyen bütün katılımcılara, izleyicilere şunu söylemeyi çok isterim. Ben yıllar boyu hep şu örneği vermiştim. İşte bir tane elinize kurşun kalem alıp böyle çat diye kırarsınız değil mi? 10 tane kurşun kalem alıp birbirine bağlayın bakalım kırılıyor mu? İşte sendika o aradaki ip.
Hı hı.
Bizde bir keramet yok.
Sizde var. 10 kişi bir araya gelirse, sendika olmasın gerekirse, yani yan masadaki arkadaşım, aynı servisteki, aynı yemekhanedeki beraber çalıştığımız 10 kişi bir araya gelirse, birbirini tutarsa, birbirine güvenirse, biz patronlar karşısında yenilmez bir güç oluruz. Buna inanın. Kendi gücünüze inanın. Yan masadaki arkadaşınıza inanın, güvenin. Bizim bu son BBC grevinden bir örnek vereyim size. %10'la başladık pazarlığa.
Evet.
%32'de bitti değil mi?
Evet.
Demek %32 verebilirlermiş ilk günden. Daha biz Ağustos ayındayken %32'yi verebilirlermiş. Bütçeleri varmış. Niye %10 teklif ettiler? Çünkü patronluk bunu gerektirir. Çünkü işverenlik bunu gerektirir. Ama çalışan olmak, işçi olmak da işte bunu kabul etmemeyi, kararlı bir şekilde mücadele ederek alabileceğinin en iyisini almayı gerektirir. Şu yaşadığımız ekonomik kriz koşullarında doğalgaza, elektriğe, bütün temel tüketim maddelerine bu kadar zam gelirken hala sesini çıkarmamak, hala sendikalı olmamak, hala yan masadaki arkadaşınla kader birliği yapmamak bana biraz garip geliyor. Naçizane tavsiyemdir. Pazartesi günü işe gidecek olanlar en önce çalışma arkadaşıyla bir konuşsun bu konuları. Belki oradan bir birlik doğar. Belki ondan sonra 3-5 kişi olurlar. Belki ondan sonra iş yerinin çoğunluğu olurlar. Ve o çoğunluğu sağlarlarsa emin olsunlar. Aynı Trendyol çalışanları gibi, aynı BBC çalışanları gibi mutlaka zafere kavuşacaklardır.
Evet, biz de buna gönülden inanıyoruz. Ben çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için ve tekrar grev zaferiniz için tebrik ediyorum sizleri.
Ben teşekkür ediyorum. Darısı herkesin başına.
<laughs> Evet sevgili Umut-Sen takipçileri, bugün Türkiye Gazeteciler Sendikası Genel Sekreteri Mustafa Kaleli ile beraberdik. Kendisiyle 15 gündür süren ve %10'dan %32'ye çıkmış ve istediği yanakları da almış BBC grevini konuştuk. Kendisinin de dediği gibi aslında işçiler bir araya geldikleri zaman her zaman patrondan güçlüler. Çünkü biz emek gücümüzü aslında kiralıyoruz onlara ve kiralamaktan vazgeçtiğimizde istediğimizi alabiliyoruz bunu örgütlü ve güçlü şekilde yaptığımızda. Bugünlerde de aslında anlatmaya hacet yok. Bugünlerde bunun örneklerini çok sık görüyoruz. Trendyol, Hepsiburada, Scotty ve BBC aslında tüm işçi sınıfı Türkiye'de rahatsızlığını yavaş yavaş kıpırdanmaya başlayarak dile getirmeye başladı. Gümbür gümbür geliyor gibi gözüküyor işçi sınıfı hareketleri. Biz de Umut-Sen olarak her zaman seslerini duyurmak için ve mücadelelerini büyütmek için elimizden geleni yapıyor olacağız. Başka bir yayında görüşmek üzere.
Hoşça kalın.